Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz arabaşı çorbası. Hemen yapılışına geçelim. Düdüklü tenceremin içine dört tane tavuk budumu aldım ve üzeri geçene kadar su ilave ettim. yirmi dakika boyunca haşlanmaya bırakıyorum. Tavuklarım haşlanırken ayrı bir tencerede biraz sıvı yağ, biraz tereyağı ve iki yemek kaşığı da unu aldım ve unumun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavurma işleminden sonra da biber salçası ilave ettim. Siz dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçam da kavrulduktan sonra haşlanan tavuğumu süzdüm ve suyunu da çorba yapımında kullanıyorum. Azar azar tavuk suyunu tenceremin içine ilave ediyorum. Bir anda eklerseniz topaklanma olabilir. Azar azar eklemekte fayda var. Hem de kıvamını ayarlamış olursunuz. bir litreye yakın su vardı burada. Daha sonra içine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve istediğim baharatlardan ilave ediyorum. Baharat seçimi tamamen size bırakıyorum. Ben karabiber, kekik, nane, pul biberi kullandım. beş altı dakika boyunca bu şekilde çorbamın kaynamasına müsaade ediyorum. Kaynayıp kıvam aldıktan sonra da ilk başta haşlamış olduğumuz tavukları diderek çorbamın içine ilave edeceğim. Tavuklarımı da ilave ettikten sonra on dakika boyunca da bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ve çorbamız hazır. Bol limon eşliğinde kış aylarında sizin de bolca yapıp tüketmenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.